Süre içerisinde. Hazır mısın? Sevgili Adana, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu gösterelim Sayın Genel Başkanımız. Sevgimizi dile getirelim. Büyük alkışlarınızla, çok büyük alkışlarınızla.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Grup Başkan Vekilim, Sayın Milletvekillerim, Millet İttifakı'nın il başkanları, değerli örgüt üyeleri, sevgili esnaflar, sevgili kardeşlerim, yiğit Adanalılar, hepinizi en derin sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Üç sene dört ay önce belediyeyi teslim aldığımda ve bilançoya baktığımda, gelir gider dengesine baktığımda eyvah dedim. Nereye düşmüşüm? Nereye gelmişim? Her yıl altı yüz milyon borcu artan ve borcu gelirinin dört katı olan bir belediyeye gelmişim. İlk önce sıkı mali disiplin uygulamaya başladık. altı yüz milyon açığı kapattık. Bütçeyi denk hale getirdik ilk önce. otuz büyük şehir içerisinde gelirlere baktığımızda değerli kardeşlerim, Adana'nın yirmi ikinci sırada olduğunu, yani en gerilerde olduğunu, yani Büyükşehir Belediyesi'nin gelirinin çok az olduğunu tespit ettik. Nedenlerini araştırdık. Üç neden bulduk. Bir tanesini biz çözebiliriz dedik ve teker teker iş insanlarına gittik. Onlara rica ederek gelirimizi arttırmaya çalıştık. Şu anda Adana'nın vergi geliri üç milyar arkadaşlar. Tam bir buçuk milyar gelir sağlamışız bizim çabalarımızla. Bu da Adana'nın gelirinin ayda elli beş milyon daha artmasına neden oldu değerli arkadaşlar. Hani öyle oldu, borç çoktu diye biz hizmeti aksatmadık. Sevgili kardeşlerim, sevgili genel başkanım, hangi alanda bakarsanız bakın bir önceki dönemden iki kat, üç kat daha fazla hizmet yapmışız. Parkından asfalta, sathi kaplamadan başka işlere. Ve şimdi E beşin, E beşin trafiğini rahatlatacak Otogarın önündeki açılışındayız. Bunu seksen altı günde bitirdik. Bizim yönettiğimiz yerler bunlar. Parayı millet için kullanırız. Parayı halk için kullanırız. Parayı hizmet için kullanırız. İşte bu yönetim biçimi sıfır birden seksen bire kadar Millet İttifakı'nda bütün Türkiye'ye yayılacak, bütün Türkiye'ye. Sayın Genel Başkanlığımızın önderliğinde ve inşallah Cumhurbaşkanlığında nasıl ki biz, nasıl ki biz üç senede borç batağından çıkartmış, size taahhüt ettiğimiz gibi üç yılın sonunda gelirinin üstünde, borcunun üstünde bir gelire kavuşacak demişsen Büyükşehir Belediyesi, işte Türkiye bütçesi de böyle olacak. Sayın Genel Başkanımızın genel başkan olduğu ilk dönemlerde sizlere bir taahhüdü vardı. Hiçbir kadınımız, hiçbir annemiz çocuğunu yatağa aç göndermeyecek diyordu. Aile sigortası diyordu. Değil mi? İnşallah Millet İttifakı'nda onu da gerçekleştireceğiz. Bizim aşkımız ülke aşkıdır. Bizim aşkımız millet aşkıdır. Bizim aşkımız Adana aşkıdır. Aşk engel tanımaz. Size hizmet etmek için hiçbir şey bizi engelleyemez. Hepinizi, hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Adana'ya çok, Adana'yı çok seviyorum. Bu kardeşiniz Adana'nın ve sizin uğrunuza feda olsun diyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu için geliyor efendim.
Öncelikle hepinize yürekten teşekkür ederim. Ve hepinizin huzurunda Adana gibi adam diye nitelendirdiğiniz, sizin için çalışan ve size hesap vermeyi onurlu bir görev kabul eden Zeydan Başkan'ı da yürekten kutluyorum.
Hep birlikte temel atma törenimizi gerçekleştiriyoruz sevgili Adanalılar.
Kadına şiddetin arttığı bu günlerde kadın sığınma evi çok önemli. Çok önemsiyor Sayın Genel Başkanımız, ben de. Onun temelini atıyoruz. Bir de gündüz bakım evinin temellerini atıyoruz efendim. Hayırlı olsun.